Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları Doğal ve Yapay Işık Kaynaklarını Öğrenelim Soruları ve Cevapları sayfa yüz on beş yüz on altıyı işleyeceğiz. bir. Çevremizdeki ışık kaynaklarını gözlemleyelim. Cevap: Çevremizde güneş, ay, ampul, sokak lambaları, ev ışıkları, yıldızlar gibi ışık kaynakları vardır. iki. Gözlemlerimizden yararlanarak doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere iki liste hazırlayalım. Cevap: Doğal ışık kaynakları güneş, ay, yıldızlar. Yapay ışık kaynakları sokak lambaları, ev ışıkları, ampuller, el feneri, telefon ışıkları. üç. Listelerdeki örneklerin yer aldığı bir poster hazırlayalım. Soru: Doğal ve yapay ışık kaynaklarına çevremizden örnek verelim. Cevap: bir ay, iki güneş, üç yıldırım, dört şimşek, beş ateş böceği, altı yıldızlar, yedi bazı balık türleri, sekiz deniz anası, dokuz kuzey ışıkları, on fosfor elementi. Yapay ışık kaynaklarına çevremizden örnek verelim. bir ampul, iki el feneri, üç gaz lambası, dört kibrit, beş hidrojen lambası, altı kandil, yedi mum, sekiz lazer ışıkları, dokuz trafik ışıkları, on meşale, on bir kamp ateşi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aklınızdan takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Form sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel geçsin dersleriniz.